Evet, herkese merhabalar. Bugünkü konumuzun adı cinsellik. Kadınlarda ve erkeklerde kaliteli cinsellikle birlikte partnerimin mastürbasyon ve porno bağımlılığı var. Ne yapmalıyım? Bu üç soruyu cevaplıyoruz. bir. Erkeklerde kaliteli cinsellik için, erkeğin performansının yüksek olabilmesi için erkeğin elinden erkeklik duygusunu almayacaksınız. Ne demek bu erkeklik duygusu? Diyelim ki rutin hayatınızda bir kavga yaşadınız, bir tartışma yaşadınız ya da günlük rutin hayatınızdaki birbirinizle konuşma dilinizde erkeğin erkeklik duygusunu tetikleyen gururunu, onurunu veya cinsel hayatta birlikte kullandığınız iletişim dilindeki kelimelerle yıpratmayacaksınız. Yıpratırsanız kaliteli cinsellik beklentiniz gerçekleşmez. Erkek kafasını sizinle olan cinsel performansınıza veremez. Veremediği için kaliteli bir cinsel hayatında doyum yaşayamaz ve kültürel farklılıklar, iletişim problemleri derken kendini başka kıyılara bırakabilir. Evet, gelelim kadın cinselliğine. Kadın partnerim var. Onunla kaliteli bir cinsellik yaşamam için ne yapmam lazım? Fizik kanunları gereği, yaratılış kanunları gereği başka yapacak hiçbir şeyiniz yok. İlk, son, tek yapmanız gereken şey kadını cinselliğe hazırlamak. Seks olmadan on beş dakika önce, cinsel birliktelikten en az on beş dakika önce partnerinizle birlikte balsı dokunarak, balsı iletişimle, balsı ödül yoluyla, balsı şehvetli sözlerle bir şekilde vajinayı ıslatmak, karşı taraftaki partnerinizi cinsel birlikteliğe hazırlamak zorundasınız. Bu fizik kanunları gereğince böyle, yaratılış kanunları gereğince böyle. Hiç kimse bir anda sekse hazır olamaz. Ne erkek ne de kadın ön sevişme olmadan kaliteli bir birliktelik yaşayamaz. Ön sevişmeyi tetikleyen birinci kanunumuzun adı cinsel iletişim. Bunu bilmiyorsanız bize başvurabilirsiniz. Ve son olan üçüncüsü, hatta önemli bir problem olan partnerimin, erkek kadın fark etmeksizin partnerimin bir bağımlılık problemi var. Benim partnerimin cinsel bağımlılık problemi, porno bağımlılığı, mastürbasyon bağımlılığı var. Ne yapacağımı bilmiyorum diyorsanız hızlı bir şekilde cinsel terapiste başvurmalısınız. Çünkü partneriniz yanında bir partneri olmasına rağmen bu hayatın zevklerini tek başına yaşamak istemeye başlamış. Ödül ve emek dengesi bozulmuş. Kişi size ihtiyaç duymuyor. En önemli ihtiyacı olan cinsel birliktelikte size ihtiyaç duymuyorsa. Bakalım problem nerede? Bunu anlayabilmenin tek bir yolu var. Hızlı bir şekilde cinsel terapiste başvuruyorsunuz. Teşekkür ederim.